Weblizer'dan herkese merhaba. Ben Abdullah Kalay. Bu videoda sizlere WordPress manuel tema kurulumunu anlatacağım. Hemen e, wordpress nokta org'a girelim ve temalar bölümüne giriş yapalım. Temalar bölümünde e, gördüğünüz üzere kategorilendirme çok güzel. E, öne çıkan kategorisi gördüğünüz üzere öne çıkan temaları gösteriyor. Popüler temalar, en son çıkanlar ve özel filtreleri. Bu filtreleri kullanarak e, renk, işte stil, konu gibi özelliklerini belirleyerek size en uygun tasarım bulabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Filtrelendirme özelliği. Hemen e, kuracağımız temayı e, indirelim. Ben iki bin on üç temasını kuracağım. Bu zaten WordPress'in e, varsayılan temalarından biri. WordPress kurduğunuz zaman e, içinde bulunuyor. Ben temayı kaldırdım e, ve sizler için kurulum yapacağız. Temanın kurulumunu yapacağız. E, temayı direkt e, indirebilirsiniz veya more info dediğinizde tema ile ilgili diğer bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere büyük bir e, ön izleme fotoğrafı da mevcut ve kullanıcıdan gelen e, yıldız oyları, e, kaç kullanıcı kaç yıldız vermiş, bunlara bakabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda e, yıldız da verebiliyorsunuz. İndirme oranları da burada. Hemen indirelim veya buradan ön izlemeyi de yapabiliyorsunuz tabi. Ön izlemeyi de açalım. Gördüğünüz üzere sayfanın ön izlemesi de burada, e, temanın. Hemen indirelim. İndirme tamamlandı. E, masa üstüne geçelim. Evet, e, indi. Hemen e, buraya çıkart diyelim. Tema dosyalarımız buraya çıktı. Gördüğünüz üzere klasörümüzün içinde temanın kurulumu için gerekli olan dosyalar mevcut. Hemen e, F T P programımızda sunucumuza bağlanalım. Sunucumuza bağlandık. E, ben otomatik bölüm seçmişim. E, tema dosyalarımızı nereye açacağımıza gelirsek W P Content bölümüne giriyoruz. Burada temalar e, klasörüne giriş yapıyoruz ve temamızın dosyasını şöyle klasör olarak atıyoruz tabi. Dosyalar burada. Klasörünü e, bu bölüme atıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, e, dosyalarımızın yüklenmesi tamamlandı. Hemen e, WordPress yönetim panelimize gidelim. WordPress yönetim panelimize geldik gördüğünüz üzere. WordPress yönetim panelinden görünüm bölümünden temalara tıklıyoruz. Ve e, tema gördüğünüz üzere buraya aktarılmış ve e, dilediğiniz takdirde buradan tema detaylarından tekrar aynı o sayfada eriştiğimiz özelliklere erişebiliyorsunuz. E, temanın kurulumunu bitirmek için tek yapmamız gereken etkinleştir butonuna tıklamak. Tıkladığımız zaman e, tema başarıyla kuruluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sitede görüntüle dediğimizde örnek halinde gösteriyor bize sitemizin. Şu anda sitemizin e, görünüşü bu şekilde, tema başarıyla kuruldu. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bizi takip etmek için e, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook, Twitter hesaplarımızda videonun altında mevcut. E, İnternet sitemiz de videonun altında mevcut. Aynı şekilde tema kurulum konumuz da videonun altında mevcut. Dilerseniz oradan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.